Günaydın. Ben annemlere gidiyorum. Sabah sabah şu havanın güzelliği beni mest etti de size biraz çekeyim dedim. Buradan açılış yapayım dedim. Kardeşim, iki kardeşim yarın Antep yolcusu. Oraya gidecekler de o yüzden ben bugünden gideyim dedim onlara uğurlamaya. Biraz işleri var orada. Geri gelecekler bir hafta kadar sonra. Karşı tarafta halk ekmeği var. Oraya e, bir kalabalık toplanmış. Parkın içinde olması güzel. Bakın. Orada satıcı da var hem. Hava çok güzel. Son güzel günler galiba. Bu hafta yağış falan bekleniyor. Anadolu'da, yurdun birçok ilinde sanırım. Halk ekmeği ve teyze de biber satıyor orada galiba. Aynen. Yürüyüş yapanlar. Her sabah diyorum ki erken kalkayım, yürüyüş yapayım. Bir türlü başaramıyorum. <laughs> Erken uyansam da gidip yürüyüş yapmıyorum. Neden bilmiyorum. Şuraya bayılıyorum buradan geçerken. Buranın verdiği huzur. Bakın gençler de yürüyüş yapıyor. Ne güzel. Aslında şimdi geç kalınmış bir saat hatta. Daha erken çıkılabilir. Annemler erken saatte gelince perdelerini bile açmamışlar. <laughs> Kahvaltımızı falan ettik de. Şimdi kahve yaptım kardeşime, kendime. İçeceğiz. Öyle perdelerimizi de açalım bakalım. Ben oturacağım. Ay. Kahvaltıyı yapınca böyle bir ezildim. Kaan'ın oyuncakları.
Hey, A, B, C, bir, iki, üç. Benimle oynama ve öğrenme zamanı.
Robotlar hayatımızın her yerinde.
Şarkı söyleyelim. Hey, hadi oynayalım.
<laughs> Kaan ne diyor bu bak? Kaan.
Tembel hayvan diyor ki, oyun başlıyor. Çok kolay. Bir, iki, üç gibi. Kafanı salla.
Hey. Kaan da dans ediyor.
Burnuna dokun. Parmakları oynat.
Ve ayak parmakları.
Kaan, Kaan da izliyor.
Yıldızlara aşağı uzan, ayağına dokun.
Evet, annemin <laughs> yine meşhur lahana sarması hazır. Ben biraz tabağa aldım üzerinden. Yiyorum, ellerine sağlık. Ben seviyorum diye hemen pişirdim. Öyle. Anne iç, içerine neler koyuyorsun? Seninki çok güzel oluyor. Baharat falan.
Salça, domates, baharat,
Hangileri baharatlar mesela?
karabiber, kırmızı biber.
Hmm. Karabiber de. Evet, yoğun. Karabiber severim zaten ben.
Ondan sonra zeytinyağını bol koyuyorum işte.
Hmm.
Pirinç, sade pirinç yapıyorum, bulgur katmıyorum.
Sade pirinç. Hmm. Ellerine sağlık. Afiyetle yiyelim artık. <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok.
Dolma.
Burada da dolmaları varmış. Şu biber.
Kırmızı, kırmızı biber,
Aynen. Kırmızı biber soymuş musun bir de?
salça biberi.
Hmm.
Yok, soymadım, öyle doldurdum.
Çok güzel. Bunlar bayağı gider ama yer misiniz? Seren de gidecek yarın.
İşte biraz onlara koyayım diyor. Biraz sana vereyim diyordum.
He, doğru. Hmm. Şimdi ben götüremem de.
Biraz da yerler şimdi gelince.
Evet.
Biter.
Evet, ayakkabılığı sildim. Orayı temizliyorum da. Ayakkabılarımdan eleme yaptım. Ee, ayakkabımın kenarları artık tiftimiş. Rengi değişiyor ne kadar yıkasam da. Hmm, kenarlarında açılmalar var. Ee, bayağı da giydim zaten bunu.
Arkaları da çöküyor. Artık ayağımı acıtmaya başladı bu kısımları. Bu ayakkabımı gözden çıkardım, eliyorum. Ee, bana, bana hizmet etti. Teşekkür ediyorum. Bu ayakkabımı da geçen gün giymiştim kuzenime giderken. Ama artık kenarlarından açılmaya başlamış. Şimdi e, bakarken fark ettim. Ve uçları e, gitmeye başlamış. Zaten boyamıştım ama tekrar gidiyor. Bunda da yıpranmalar var. Dolayısıyla bu ayakkabıma da veda ediyorum. Çünkü bu bayağıdır bende olan bir ayakkabı. Neredeyse bir yedi yılı var herhalde. Giyiyordum bazen böyle özel günlerde ama artık bana hizmet etmiyor. Bunlara da veda ediyorum ve hala bakmaya devam ediyorum tabii. Ayakkabı, ayakkabı içliği almıştım. Ayakkabımın içliklerini değiştirdim bazı ayakkabılarımın. Devam ediyorum elemelere yani. Hem giysi hem ayakkabı. Günaydın. Yeni bir günden size günaydın diliyorum. Ee, ben kuaföre gideceğim. Şimdi yatağımı toplamadan gideyim geleyim. Sonradan toplarım yatağımı falan. Ee, saat geç olmadan gitmek istiyorum. Şöyle hazırlandım. Hava yağmurlu, yağışlı bir hava şu an. Yani şu an yağmıyor ama yağmış. Ee, yağmurlar geldi. Sevinçliyiz tabii ki bu yüzden. Ama hava estiği zaman hiç sevmiyorum. <coughs> Ay. Hava estiği zaman hiç sevmiyorum. Dün de dondurma yedim yine. Hemen boğazıma etkiliyor, dondurmadan da vazgeçmiyorum. Öyle. Ee, yüzüme gözüme bir şey sürmedim. Ee, şey yapacağım. E, kaş bıyık aldıracağım bir. Sonra da markete gideceğim. Hep birlikte yapalım bakalım bunları. Ee, sabah sabah motive oldum. Biraz kardeşlerimle falan görüntülü konuştum. Biliyorsunuz e, Antep'e gitmişlerdi. Onlarla falan görüntülü konuştuk. Haberleştik aileyle. Şimdi e, ha, oğlum da aradım. Oğlumla da konuştum. O da sabahmış okulu. E, derse giriyormuş. Öyle yani. Şimdi artık kendi işlerimize bakalım. Sonra da gün bize neler getirecek. Devam edelim. Anneme gitmiştim. E, oradan çekmiştim size video. Sonra da bir daha e, çekmedim açıkçası. Bilmiyorum, modum yoktu. Hava esiyor ya. Hava esince benim modum düşüyor. Sevmiyorum esen havaları. Yağsın. E, yağmur, kar yağsın çok seviyorum ama e, esen havayı hiç sevmiyorum. Modumu düşürüyor. Benim böyle e, böyle çelik, hani biraz daha kalın şeyim vardı. İspanyol paça taytım vardı. Onu giydim. Böyle üzerine uzun. Daha da e, şey giydim yani sivit ama daha da böyle tam yazlıklarımı kaldırmış değilim. Hepsi duruyor daha. Ne yaparım bilmiyorum. Artık ince gömleklerimi falan kaldırsam bilemiyorum. Bazen gün e, güneş oluyor gündüz. Giymek gerekiyor. Tam kaldırmadım ama bazılarını işte eledim. E, dün ayakkabılardan işte biraz eledim. Onları da çektim size. Ayakkabılardan da eledim yani. E, biraz düzenledim ama tam böyle kaldırma işini yapmadım bakalım. Neyse çok konuştum artık. Çıkayım. Tatlış cüzdanımı da alayım. Diğer bordo çantamı alırım herhalde. Artık montlara geçmiş durumdayız. En azından yeleklere. Bu yeleğimi giydim dün. Yine bunu giyeceğim şimdi.
Şöyle oldum. Aynam sanki biraz puslu mu yine ya? Galiba. Böyle. Üşürsem artık kapatırım. Markete gideceğim. Eksiklerim neydi benim ya? Sonra unutuyorum. En önemlisi, en önemlisi süt tozu alacağım. Süt tozum yok. Sonra da bakayım. Eksiklerim aklıma gelir. Hadi çıkalım. Kütahya'da da deprem olmuş bu arada. Antep'teler ya kardeşlerim de, yani her şekilde her yerde etki ettiği için onu sordum. Hissetmedik dediler. Allah korusun yani. Depremler de bekleniyor. Ülkemiz genelinde yine. Öyle duyuyorum, öyle okuyorum ben. Haberlerden takip ediyorum da. Öngörülerden. Dışarı soğuk. Aksaray'ın kışı zor olur yani. Ay soğuk bayağı. Aa, yağıyor. Evet, atıştırıyor. Yağmur atıştırıyor, kapatıyorum. Kuaförde işim bitti. Kaş bıyık alındı. Şimdi markete giriyorum. Yağmur yağmaya devam ediyor. Unutmadan alayım. Meyveler var. Kış geldi artık. Meyveler duruyor. Yazın pek bulunmuyor da kışın oluyor genelde. Parkta kimsecikler yok. <laughs> Yağmurdan. Alışverişimi yaptım. Evime dönüyorum. Kediciklere bakın. Yiyecek mi arıyorlar? Ay kuyruğunu kesmişler. Ben de kahvaltı etmedim daha henüz. Bakalım ne hazırlayacağım. Evet, evime geldim sonunda. Üşüdüm. Yüzüm bakın şey oldu yani. Kötü oldu. Üşüdüm. Burnum falan doldu. Aldıklarımı göstereyim size. Biraz havuç aldım. Biliyorsunuz havuç aldıysam ben tarator yapacağım demek oluyor. Havuç taratoru. Zaten havuç yoktu böyle. İkişer tane falan koymuşlar. Ben de böyle aldım. En fazla olanı e, buydu sanırım. Bir tane e, tavuk baget aldım. Muz aldım biraz. Biraz salatalık aldım. Ve bunlardan <laughs> canım çekti. Canım çekti de bunlardan aldım. Gülmeyin. Gülmeyin. Ben bunları seviyorum. Arada canım çekiyor. Geçen akşam aklıma gelmişti. Görünce de aldım.
Canım çektiği bir şey yiyorum yani. Bir de bundan <laughs> canım çekti. Kendim aldım yani. Böyle e, çikolata vardı damak. Ondan aldım. E, diş fırçamı değiştireceğim. Diş fırçası aldım ikili. Ve su tozum malum. Artık kavanozumda çok az kalmıştı. Hatta onu hemen dökelim. Aslında kahvem de yarım da. Bakalım. Vardı da almadım ondan yine biraz. İdareten. Bir daha iki çıktığıma biter kahvem. İş yerinde de kahvem var zaten şimdilik. Telefon çalıyor da kim bakayım. Ay. Döküldü. Telefon çaldı ama kimin aradığını göremedim. Bir bakayım. Anlayamadım ya, banka mı? Neyse şunları bitireyim. Ee, çiğ fındık aldım. Çiğ güzel olur. Kaju aldım. Ee, beyaz leblebi aldım. Bundan da yine canım çekmişti. Aklıma düşmüşken alayım dedim. Bu alışverişim ee, kaç? yedi yüz T L tutmuş. Öyle. Bu da sıcak tuttu. İçeri girince terledim yani. Önümüzdeki ay e, şeyleri, petekleri açarız, kombileri açarız herhalde diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlarım. Kış havasına girmiş bulunmaktayız. Bakalım modumuz nasıl olacak. Bana desteklerinizi bekliyorum. Ee, ilk önce bir beğeniye basarsanız, şu an hala beğenmediyseniz videomu beğeniye tıklayın. Ve sonrasında da Happy yazan yere tıklayın ve ücretsiz bana Happy puanı verin. Bu keşfete düşmemi sağlıyor. Öyle yani desteklerinizi bekliyorum. Güzel yorum ve emojilerinizi bekliyorum. Çok kötü bir yorum olursa ya da yani absürt bir, yani kötü, çok kötü bir yorum gelmiyor ama böyle değişik bir yorum gelirse, değişik yorumlarda bazen e, sildiğim oluyor. Bazen de e, YouTube bu yorumları denetliyor. Sonrasında e, onay veriyor. E, teste tabi tutuyor. Ondan sonra yayınlıyor. Hani sırf benimle alakalı değil. Bazen ben de kötü yorumları siliyorum ama kötü dediğim böyle hani biraz böyle e, absürt e, yorumlar olduğu zaman. Ve katıl üyelerine buradan çok teşekkür ediyorum. Katıl üyelerim arttı. on dört tane katıl üyem var. Onlara da tekrardan yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Var olanlara da tekrar teşekkür ediyorum. Ee, beni bırakmayın, izleyin. Ve e, devam edeceğim katıla da. İnşallah video çekmeye devam edeceğim. Bakalım hayat ne gösterecek bize. Nasıl olacak? Ee, büyüyecek mi kanalım? Büyümesini istiyorum. iki binlere yaklaştı. Beni e, paylaşırsanız başka, başka arkadaşlarınıza, komşularınıza, sevdiklerinize abone ederseniz çok sevinirim. Ee, birlikte büyüyelim. Kanalımız birlikte büyüsün ve ben de devam edeyim. Motive olsun bana da tabii ki bu. Evet öyle. Videomu burada kapatmak istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.